Dublajlı film izlemenin, oyun oynamanın ana dile olumsuz etkisi olduğunu ve böylelikle de düşüncemize, bilişsel yeteneklerimize olumsuz etkisi olduğu üzerine bir şey anlatmak istiyorum. Ben dil konusunu özellikle çalışırım. Normalde dil insana özgü bir şey. Konuşma, seslendirme, sesli iletişim hayvanlarda var. Ama dil sadece insanda var. Ve doğuştan beynimiz bir ana dil bekliyor. Ana dilimiz oluşana kadar düşüncemiz insan düşüncesine yakın değil. Ana dil, Noam Chomsky'nin dediğini söylersek, ana dil şekillendikçe düşüncemiz şekilleniyor. Daha ilginç olan şu, insan beyninin alameti farikası. Dilimiz geliştikçe daha farklı düşünüyoruz, daha etkin düşünüyoruz. Dilimiz bizim beynimizde başka bağıntılar, mesela yeni bir kavram öğrendiniz. O normalde yapamayacağınız bağıntılar yapmanızı ve daha farklı düşünebilmenizi sağlıyor. Bu ana dil ama. Şimdi ana dil temel olan. Bir de sonradan doğuştan daha zor, biraz daha alışkan. Bu içgüdüsel bir şey oluyor. Normalde beynimizde bizim içgüdülerimiz alt beyinde, dil bölgesi kortekste ama dil öyle bir şey ki mesela sadece konuşarak bile duygularımızı, inançlarımızı şekillendirebiliyoruz. Çok güçlü e, bir etkisi var. Belirsiz düşünceler sadece dil ile şekillendirebiliyoruz. Başka bir hiçbir canlı bunu yapamıyor. Biz konuşarak beynimizin nasıl şekil, yapılandığını, şekillendiğini değiştirebiliyoruz. Biz bunu içgüdü sayalım. Ana dil bu. Bak çok farklı bir konu. Ana dil. Ana dil aynı zamanda nörolojik olarak da o dili kullanmış bireylerden evrilmiş oluyor. Yani o dildeki o kelimeleri telaffuz edebilecek, o kelimeleri anlayabilecek beyin yapısıyla doğuyorsun atalarında da olduğu için. Müthiş bir şey. Sonradan öğrendiğin dil kortekste. Yeni yeni bir bağıntı, adeta bir alışkanlık gibi, bisiklet sürmek gibi. Deneyim konusu ikinci dil. Şimdi ikinci dil sonradan ekleniyor, daha zor ekleniyor, daha kolay unutuluyor gibi düşün. Daha az kullanıyorsun. Bir de şunu da unutmayın, biz ana dili çocuklukta öğrendiğimiz için memelilerde hayatın başındaki deneyimlere beyin mesela buradaki deneyimlerden nazaran ilk hayatın üç beş yılındaki deneyimlere çok daha kaydetmeye ve hayatın kalanında kullanmaya. Hani bilinçaltı diyorlar ya.
Çünkü neden? Memelilerde anne babanın deneyimleri hayat boyu lazım olmuş. Anne baba başında olduğu kısa sürede aslan, baba, anne aslan, baba aslan başındayken onlardan ne kapabiliyorsa kapmalı ve hayatın kalanını kullanmalı. O yüzden beynimiz şu deneyimlere daha önem gösteriyor. Bu yüzden de ana dil hem içgüdünün bir parçası hem bilinçaltının ana gündemi gibi oluyor. Ana dilde düşünüyoruz. Ana dilde rüya görüyoruz. Şimdi sonradan öğrendiğin dil ne oluyor? <clears throat> Mesela burada gene yeni bağıntılar oluşturmanı sağlıyor. Yani ikinci dil senin, bir de mesela şöyle bazı şeyler ortak yerlere bağlanmaya çalışıyor ama o dil mesela sadece sözlük ezberlemek değil ki dili öğrenmek. O kelimeyi o toplum başka amaçla kullanabiliyor ya da daha yoğun kullanıyor ya da o manaya gelmeyebiliyor. Beyin o aradaki farkları tespit içinde bağıntılar oluşturuyor. O da dili zenginleştiriyor. Onlar gibi de düşünebiliyor olmaya başlıyorsun. Bir dil bir insan, iki dil iki insan diyorlar ya, hakikaten de öyle oluyor. Sonradan edinilen dil. Bunu dışarıdan alışkanlık oluşturur gibi zorlamayla yapabiliyorsun. Bir de benim kitapta işlediğim gibi Jacocott'un yanlışlıkla keşfettiği gibi otomatik şekilde oluşturabiliyorsun. Ana dili öğrenirken bağıntıları sen zorla oluşturmadın. Etrafında duyuldukça yavaşça şekillendi. Ama Jacoccott ne yaptı biliyor musunuz? Bir kitabın Türkçe örnek vereyim. Normalde Fransızca, Hollandaca. Bir kitabın Türkçesinden bir sayfa, İngilizcesinden bir sayfa okuyun. Ertesi gün bir daha. Ertesi gün bir daha. Zamanla ne oluyor biliyor musunuz? Beyniniz, bakın sadece okuyun diyorum. Sözlük anlamına bakmayacaksın, kelime gruplarına, gramer bilgisine, şuna buna bakmayacaksın. Uzun zaman sonra beyin bu bağıntılardan o yeni dile çıkan en kısa örüntüleri keşfediyor. Senin beyninle o dil arasında muazzam bir bağıntı kuruyor ve farkında olmadan öğreniyorsun. Y kuşağı farkında olmadan İngilizce öğrendi. Çünkü internet dizileri yeni başlamıştı, İngilizce videolar yeni başlamıştı, İngilizce oyunlar yeni başlamıştı. Yani bunlarla farkında olmadan kendi dillerindeki o kelimeler, o kavramlar, gramer, o dilin, o dilde çok kullanılan deyimler öyle yerleşti. Farkında olmadan. En güzel öğrenme. Bilinç dışında öğrenme. Kitapta işlediğim gibi. Şimdi biz bir sürü şeyi de farkında olmadan böyle mesela Almanya'ya git, sadece o ortamda bulunmak bile farkında olmadan bir süre sonra senin Almanca öğrenmeni sağlıyor. Sadece dinleyerek, çünkü ana dili öğrendiğin gibi öğrenmiş oluyorsun.
Ama bir de dublaj konusu var. Şimdi dublaj yapıldığında o kelime karşı mesela bir de şunu önce şunu işleyeyim. Bazı kavramlar mesela senin dilinde tam sözlük karşılığı var. Ben burada survive kelimesini çok örnek veririm. Survive. Türkçe'ye hayatta kalmak olarak çevriliyor. Ama tam hayatta kalmak değil ki. Mesela bizde hayatta kalmak bir sürü manaya gelebilir. Ya da özel bir anlamı yok. Mesela günlük hayatta hayatta kalmaya çalışıyorum demeyiz. Survive biraz daha bu hem evrimsel biyolojik olarak canlıların hayatta kalması, hayatta kalanların genlerinin devam etmesi üzerine hem mücadele hem rakiplere elemek. Mesela Survive'ın bir parçası hayatta kalmak, av olmamak, bir parçası herkesin hayatını kaybettiği ortamda hayatta kalmak, bir parçası başkalarını yenmek gibi düşünün. Survive çok farklı bir şey. Yani tarif etmek çok uzun. O yüzden de senin ana dilin ne kadar zengin olursa olsun başka dilde olup senin olma, dilinde olmayan kelimeler inanılmaz yeni bağıntıları sağlıyor. Ama ne oluyor biliyor musun dublaj izlediğinde? Bunu bir tanesi hayatta kalmak diye çeviriyor. Bir tanesi yaşamaya çalışıyorum diye çeviriyor. Senin kafanda zaten hayat diye bir şey var. Survive ile alakasız. Ha bu diyorsun, geçiyorsun. Daha kötüsü, çok daha kötüsü, zamanla senin ana dilin bu dublajlar yüzünden zayıflıyor. Çünkü dublajda o dilde kullanılan şeyin çevirisini kullanıyorsun. Yani sen adeta bu dili konuşan ama bu ortama, bu topluluğa, bu geleneğe bağlı olmayan insanlar da varmış gibi beynin o adaptasyon dediğimiz beynin sürekli farkları giderme çabasına maruz kalıyorsun. Şimdi sen Türkçe konuşan, Türk ana dili Türkçe olan insanlarla oturup konuşurken benzer bağıntılarınız var diyelim. Ve bazı kelimeleri bazı sıklıkla kullanıyorsunuz. Bazı şeyler bazı manaya geliyor. Ama bir İngilizce mesela bunu kim işlemiş biliyor musunuz? Feyza Hepçilingirler. Mesela üzgünüm. Bakın şu an çok normal değil mi? bin dokuz yüz ellilere kadar Türkçe'de üzgünüm diye bir kalıp yok. İnsanlar birbirine üzgünüm demiyorlar. Bak dil, dil savunusu ya da milliyetçilik değil bu konu. Beynin değişmesinden bahsediyorum. Ama dublajlarda I am sorry. Zamanla I am sorry'yi duysan diyeceksin ki ha İngiliz üzgün olduğunu söylüyor. İngilizlerde bu bir kalıp. Ama sürekli üzgünümü duyduğun zaman beynin normalde az kullandığı ve bu amaçla kullanmadığı üzgünüm yerindeki bağıntılar yoğunlaşıyor. Senin ana dilin Yani senin beynini normal kullanma biçimin zayıflıyor. Karman çorman mesela normalde şöyledir. Toplum ve dil uyumu vardır. O orada güçlüdür. Orada çok daha iyi şiir yazarsın. Çok daha iyi mantıklı cümleler kurarsın. Çok daha iyi felsefe yaparsın. Problem çözersin. İletişim kurarsın. Senin toplumla uyumsuz bir dilin ortaya çıkıyor. Günlük hayatla da uyumsuz. Ne düşündüğünü bilmiyorsun. Hani buradan buraya yönlendirecek ya. Yani sen normalde üzgünüm demeye alışmamışsın. Birdenbire beynin oraya gidiyor. Böyle böyle aşırı sayıda kalıp bize dublaj Türkçesiyle girdi. Daha kötüsü bazen öyle çevirdi, bazen böyle çevirdi. Beynin bağıntıları karışmaya başlıyor. Halbuki survive duyduğun zaman bütün oyunlarda, bütün filmlerde aynı manaya gelecek. Ya da survive dediğini bileceksin yani. Ha şuraya gidem diyeceksin. O survive buraya mı gidiyor, buraya mı bağlıyor, buraya mı bağlıyor, senin mantığın kuracak. Ama biri bazen hayatta kalmak, bazen savaş vermek, bazen mücadele etmek, bazen rakibini elemek manasına gelince dublajlarda senin ana dilin zayıflıyor. Ve sen bilinç dışında oyun oynayarak, film izleyerek yabancı diller beynini gittikçe geliştireceğine, yani ana dilin çok sağlam duracak, onun üzerine sürekli yeni dillerle muazzam gelişen bir beyne sahip olacağına sen ana diline saldırıyorsun. Burayı karman çorman daha sınırlı düşünüyorsun, daha az mantık güdebiliyorsun, daha yeteneksizsin. Mesela exist diye bir kelime var. Exist. Var olmak. Exist. Varlık. Şimdi ama biz Türkçeyi öyle bir katletmişiz ki biz varlıkı her yerde kullanıyoruz. Var olmak. Var. Bizde varlık çok güçlü bir şey olmaktan çıkmış. Ama İngilizce'de exist dediğin zaman somut, exist, o an orada bulunmak, var olmak anlamına geliyor. Bizde var kelimesi artık çorba olmuş. En küçük şeye var kelimesini kullanıyoruz. Ya da en küçük şeyde yapmak kelimesini kullanıyoruz. Ama burada yani bir de şu var. Senin dışarıda bir sağlam bağıntılı, mesela ana dilin gittikçe çorba oldu, zayıfladı diyelim. Dışarıda sağlam dillerden, sağlam kavramlar, o dillere özgü sağlam kavramlar olursa düşünürken rahatlıyorsun. O dengen şaştığında o onu buluyor. Diller sadece kelimeleri için değil yani. Bir de o kelimeyi o dilde o yoğunlukta kullanıyorlar mı bakalım. O çünkü o insanlarda o dil ve o duygu, o toplumsal bilinç yerleşmiş. Mesela o ortamda ona uygun. Mesela Eskimo dilinde otuz altı çeşit kar yağmak kelimesi olması gibi.
Senin o dille göre düşünürken oradaki kavramlar önemli. Senin ev deyip geçtiğin şeye başka bir toplumda bambaşka isimler takıyorlar. Böylelikle ne oluyor? Düşüncen o yönde kategorileşiyor, zenginleşiyor. Senin beyninin içindeki ev kategorisinin içine başka dilden şahane kelime grupları geliyor. Odaklandığın zaman daha iyi odaklanıyorsun, daha iyi düşünebiliyorsun. Yani ben dublajın, mesela dublaj yaparken dublajda tercih yapmak zorundadır. Bir de işte ağıza bazen ne oluyor biliyor musunuz? Katlediyorlar şöyle, hani o an mesela iki saniyede söylüyor. Türkçe'de onu on kelimede anlatacaksın. Kırpmak zorunda kalıyor. Anlamı çevirmek zorunda kalıyor. Marvel filmlerinde falan bunları çok yaşıyorsunuz. Orijinalinde bambaşka bir şey diyor. Filmin ana senaryosuyla muazzam uyumlu bir şey diyor. İngilizcesi izleyenler şey veya alt yazılı izleyenler, bu arada dublaj izlemeyin derken İngilizce öğrenim manasında demiyorum. Alt yazılı öğreneceksin ki ana dilinle birleşecek yani. Türkçe dublajda katletmiş oluyorlar. Sen hikayedeki o ana pürüzü, ana mantığı kaçırıyorsun. Film kalitesinden de bahsetmiyorum ama orijinal zaten, yani benim için eserin orijinali neyse, Fransızca ise Fransızca. Orijinalindeki o vurgu, o kelime seçimi önemli. O yüzden Fransızca izlerim, altyazılı izlerim. Eserin parçası o. Dublaj eserin parçasından bir kısmını, yani seslendirmeyi, sesi, arka fon müziklerine, şey müzikleri değil de sesi yani çıkaracaksın, çıkarıyorsun, sen başka bir karakter ekliyorsun. Onun yerine oyunculardan birini çıkarıp başka bir oyuncu ekle, Türk oyuncu ekle. Aynı şekilde eseri, yani bir tablonun üstünde beğenmediğim bir yere değiştirmekten fark yok benim için dublajın. Altyazılı olsun geçsin. Ama esas vurgusu sürekli dublaj izleyen birinin ana dilinin zayıflaması. Çünkü normalde Türkçe'de arkadaşların arasında asla duymayacağı kelime gruplarını, cümle gruplarını, kalıpları dublajda sürekli duyduğu için artık öyle düşünmeye başlıyor. Ama kendisinin ana bağıntıları öyle değildi ki. İlk beş yaşında duyduğu bağıntıların öyle değildi. Senin düşünebilme yeteneğin sakatlanıyor sürekli dublaj izlediğin için. İngilizce öğrenmekten mahrum kalıyorsun. Başka dili öğren. İngilizceyi bırak. Hadi İspanyolca oyun oynuyorsun diyelim. İspanyolcadan mahrum kalıyorsun. Yani sadece İspanyolca'da olup İngilizce'de de olmayan, Türkçe'de de olmayan kelimelerden mahrum kalıyorsun. Ne demek ya, çeviri, çeviri her şey olmuyor mu? Değil işte. Tam karşılığı olmayan kelimeler diye bir şey var. Tam karşılığı olsa bile onlar o kelimeyi o yoğunlukta kullanıyorlar mı bakalım? Sendeki karşılığında kullanıyorlar mı?
Senin dilindeki sıklıkla kullanıyorlar mı? Senin bir de o kelimeler o dilde farklı yerlere bağlanıyor. Aynı kelime aynı anlama geliyor ama farklı, senin dilinde farklı yerlere bağlanıyor. Bundan da mahrum kalıyorsun. İngilizce öğrenmekten mahrum kaldın. Beynini geliştirmekten mahrum kaldın. Ana dilini sakatladın. Eseri sakatladın. Bir sürü espriyi kaçırıyorsun ve farklı oyuna geçince bir de şu var. Sen bir kere Survivor bir oyunda sıklıkla kullanıldı. Aşağı yukarı beynin ne demek istediğini anladı. Bir dahaki oyunda gene geldi. Ha, beynin diyor ki artık Survive bu demek. Ben Survivor'ın Türkçedeki hiçbir karşılığa gelmediğini nereden biliyorum? Yüzlerce eserde artık Survive Türkçe'de hiçbir ortak yerle bağlanmayan bir yere oluşuyor. Bundan da mahrum kalıyorsun. Altyazıyı izleyen, okuyana kadar oyun gidiyor, film gidiyor. Ya ben yani iki bin yirmi beş yılında böyle bir cümle duyduğuma ben inanamıyorum. Yani bunun ilkokul birinci sınıf gündemi olur, olması lazım. Alt, alt yazıyı okuyana kadar üstteki örüntü gitti. Bunu ilkokul birinci sınıfın demesi lazım. Koskoca üniversite mezunu diyor ki alt yazıyı okuyana kadar üstteki şey gibi. Ben bunu anlamıyorum ya. Yani eğer ekranda cümleyi gördüğün saniye, bak içinden seslendirmeyeceksin. Saniye zaten o cümlenin ne dediğini anlamıyorsan sen zaten hiç kitap okumuyorsun yani. Ben P D F okuyorum bakalım. Ay, aynı şey değil yani. Kitap okumadığın için cümleler kafanda pat diye belirlemiyor. Bir süre sonra senin bir paragrafı gördüğünde bile adeta pat diye ana fikrin kafanda belirlemesi lazım da yirmi yıl okuduktan sonra geçelim. Sen en azından altyazıyı görünce şöyle bir bir süre sonra ne oluyor biliyor musun? Altyazıya bakmayı unutuyorsun zaten. Benim nasıl dil, yabancı dil en kısa yoldan nasıl öğrenilir diye bir videom vardı. Onu da izleyebilirsiniz. The System kitabını da okuyabilirsiniz. Bu aralar gençler, yeni nesil, ya bir nesil oyunları İngilizce oynadı. Altyazıları, şunları bunlara gayet güzel e, takip ettiler. Bu arada dil gelişti, şu oldu, bu oldu. Bazıları Türkçe'ye geldi, memnun oldular falan filan. Ama şu anda şiddetli tartışmalar var ve kesinlikle bir satır oyun oynamak istemiyor İngilizce. Bunu anlamıyorum. Ha, milliyetçilik açısından yapılan tepki olsa anlayacağım ama dili savunma açısından şey, yani ben Türkçe'de daha iyi düşünüyorum diyor. Türkçe olmayacak ki, dublaj olacak o. Yani daha iyi falan düşünmeyeceksin. Orijinal eseri sakatladığı gibi senin ana diline de zarar verecek. Bunu o yüzden anlattım. İnternette hani dublajla ben daha iyi düşünüyorum. En iyisi kendi dilimiz. Hayır, kendi dilinde yazılmış olsa en iyisi kendi dili. Orijinal dilinde yazılmış bir şeyin en iyisi orijinal dilidir. Dili sakatlıyorsun. Bir sürü oyunu dublajla oynadığın zaman da veya bir sürü filmi dublajla izlediğinde de ana dilin zayıflıyor. Böylelikle sen artık eskisinden daha kötü düşünen biri oluyorsun. Hem kitap okumak yoluyla hem yabancı dillerde içerikler tüketmek yoluyla Hem ana bağıntılarınızı güçlendireceksiniz, hem korteksinizin her yerine yeni bağıntılar oluşturacaksınız, hem de yeni öğrendiğiniz her yeni kavram sizde müthiş yeni bağıntılar oluşturmayı sağlayacak. Diliniz ne kadar gelişirse o kadar düş- iyi düşünebiliyorsunuz. O kadar iyi düşündüğünüzde de duygularınızı, içgüdülerinizi, mantığınızı kendi kendine yönetebilen insan beyninin en büyük alamet farikasına sahip oluyorsunuz.